Merhaba arkadaşlar, Ege Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son ee, vid şey N B A oynamıştık. Ee, bugün de N B A oyun, oynuyoruz. Bugün bir özel bir ayar varmış. Böyle tek adam oluyormuşsun. Bilgisayar sana pas veriyormuş. Öyle bir mod. Biz de onu oynuyoruz bugün.
Yeah, I don't see any reason they won't be able to rebound from it pretty quickly, though.
İyi oyunlar diyelim.
I mean, this team throughout the season has shown itself to be pretty resilient.
Bugünlük videomuz bir maç olacak.
Miami Heat, a terrific organization from top down. And one thing you notice with these top teams, there's so much continuity. Talk about that consistent continuity, so important from the coaches to the front office.
Ya.
They know who they are, what they're about, and how to put players in position to win.
Ee, wow. Ne, ne diyecektim ya?
They have got to put a body on him because otherwise, with his agility and athleticism, they're not gonna be able to protect him on the offensive glass.
Hay işte şu topu elindeki adam mıyız? Evet.
Hayır bak. Ha buymuş.
Cole, the pass to Bird.
Evet oymuş.
one oh five left in the first quarter.
Ya N B A videolarını kısa sürede çekiyorum.
Cole's got eight points.
Bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.